Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun. Ee, dokuzuncu sınıf fizik konusunun ilk konusu olan fizik bilimine giriş dersini online üzerinde değerlendireceğiz. Fizik nedir, bilim nedir, fiziğin alt dalları ve bilimin alt dalları, ee, bu konuların tamamını online üzerinde işleyeceğiz arkadaşlar. Bilim yaşadığımız dünyayı, evreni e, tanımak için yapılan çalışmalara kısaca biz bilim olarak tanımlarız. Peki bilim, e, fizik bir bilim dalı mıdır? Evet. Kimya bir bilim dalı mıdır? Evet. Matematik bir bilim dalı mıdır? Evet. Doğa olaylarında canlı varlıklarla ilgili olanları biyoloji, maddenin yapısal özellikleriyle olanları kimya, madde özellikleri ve bunlar üzerinde gerçekleşen olayları ise fizik inceler. Canlılar üzerinde olanlar biyoloji, maddenin yapısal özellikleriyle ilgili olanlar kimya, maddenin özellikleri ve bunlar üzerinde gerçekleşen olayları da fizik inceler. Peki fizik nedir? Fizik, madde ve enerji arasındaki etkileşimi sağlayan uygulamalı bir bilim dalıdır. Fizik, madde ve enerji arasındaki etkileşimi sağlayan uygulamalı bir bilim dalıdır. Olaylara mantıklı açıklamalar üretmeye çalışan, gözlem ve deneye dayalı bir bilim dalıdır. Fizik bilimi mikro alemden makro aleme kadar geniş bir çalışma alanına sahiptir. Bu madde ısıtıldığında sıvıya, atıldığında hareket ettiğinde meydana gelen değişiklikleri inceleyen bir bilim dalıdır. Fizik neyle uğraşır? Fizik, çevremizde maddi evrende meydana gelen her türden olayın nedenlerini ve nasıl meydana geldiğini, yeni olayların şekillendiren ya da yöneten, yasaları inceleyen, araştıran bir bilim dalıdır. Yaşadığımız dünyayı hatta tümüyle evreni etkileyen veya şekillendiren yasalar fizik yasalarıdır. Nasıl mı? Aslında bu soru fizikçileri değil, herkesi ilgilendirir. Biz bir e, gözlemci olursak, araştırmacı olursak arkadaşlar, e, astronomiden gezegene kadar, yıldızlardan galaksiye kadar her şeyin keşfini öğrenebiliriz.
Fizik ne ile uğraşmaz? Fizik maddi evreni dışında hiçbir şeyle ilgilenmez. Maddenin var olmasından önce ne olduğuyla ilgilenmez. Teoloji, dini bilgiler konu alır ile ilgilenmez. Fizik ötesi ve yani metafizik ile ilgilenmez. Başa alıyoruz. Bilim, yaşadığımız dünyayı, evreni tanımak için yapılan çalışmalara kısacasına biz bilim diyoruz. Fizik, madde ve enerji arasındaki etkileşimi sağlayan uygulamalı bir bilim dalıdır. E, matematik bilimi, kimya bilimi, fizik bilimi, biyoloji bilimi, tarih bilimi, coğrafya bilimi, bunlar hepsi bir bilim dalıdır. Ama bizim ilgilendiğimiz kısım fizik bilimidir. E, fizik bilimi de madde ve enerji olacak. Madde ve enerjinin bir arada oluşturduğu etkiye biz fizik bilimi diyoruz. Peki e, madde nedir arkadaşlar? Uzayda yer kaplayan kütlesi, hacmi, eylemsizliği olan her şeye biz madde diyoruz. Peki e, kütlesi, hacmi ve eylemsizliğini kabul ediyorsak maddenin bir de bir yapı taşı olması lazım değil mi arkadaşlar? Maddenin en küçük yapı taşı nedir? Atomdur. Peki atomun içinde neler vardır arkadaşlar? Bunu derinlere indikçe proton, nötron ve çevresinde arkadaşlar düzenli bir şekilde elektronlar vardır. Geldik örneklerimize arkadaşlar. Fiziğin uğraş alanları arasında ışığın yapısı bir, canlı varlıkların yapısı iki, yer kabuğunun oluşumu. Arkadaşlar ışığın yapısı tamamıyla optik olayıdır. O yüzden fizik alanına girer. Canlı varlıkların yapısı biyoloji dalıdır. Yer kabuğunun oluşması gibi olay da arkadaşlar jeoloji bölümüne girer. Jeoloji de arkadaşlar fizik alanına girer. Isı, ışık, ses, hareket. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi fizik biliminin konusudur? Isı fizik bilimi ile ilgilidir. Işık fizik bilimi ile ilgilidir. Ses fizik bilimi ile ilgilidir. Hareket fizik bilimi ile ilgilidir. Arkadaşlar yukarıda verilen dört tanesi tamamı fizik bilimi ile ilgilidir. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisinde fizik biliminin ortaya koyduğu kanun ve yasalar ışığında açıklama yapılamaz? Arkadaşlar şimdi güneş ve ay tutulması. Güneş tutulması nasıl oluyordu arkadaşlar? Güneş dünyanın Ay, güneş ve dünyanın tam ortasına geldiği zaman güneşten çıkan ışınlar aya çarpıp engellemesi üzerine dünyada bir güneş tutulması meydana geliyor. Peki ay tutulması nasıl meydana geliyor? Güneş, güneş ile ayın arasında dünya geliyor ve geldiği zaman arkadaşlar ay tutulması meydana geliyor. Peki ben bunu kanun ve yasalar ışığında açıklama yapabilir miyim? Yapabilirim bak. D N A zincirini fizik biliminin ortaya koyduğu kanun ve arkadaşlar deprem olayı, yanardağ patlaması, gelgit olayı ama D N A zinciri